Ben doktorunuz Ömer Coşkun. Sigara kanserin bir numaralı sebebi. Sigaradan bitkilerle destek alarak kurtulabilirsiniz. Sigara bırakmak için yedi gün bitkisel takviye öneriyoruz. Bu amaçla en önemli ürün Nicdur diyorum. Nicdur bugüne kadar binlerce insana tavsiye edildi. Niktur'un en önemli özelliği kendi doğal ortamından mevsiminde toplanmış bitki özlerinden oluşmasıdır. Niktur'un bilinen hiçbir yan etkisi yoktur. Sigara her aklınıza geldiğinde sigara içmeden bir tane bitkisel tableti dilinizin üstüne koyacaksınız. Tükrük bezlerinizden emilecek, beyne gidecek, endorfini arttıracaktır. Sigarada bağımlılık yapan etken nikotindir. Nikotini vücuttan uzaklaştıran en önemli bitkisel takviyelerden biri Nicdur diyorum. yedi gün boyunca alacağınız altmış tane bitkisel tablet sayesinde sigaradan kurtulabileceksiniz. Sigara içindeki dört bin beş yüz tane kimyasal madde nedeniyle sağlığınızı tehdit ediyor. Sigaranın içinde bilinen elli yedi tane çok güçlü kanserojen madde vardır. Bütün bunlara dur diyebilmenin en önemli yöntemlerinden birisi şifalı bitkilerden yararlanmaktır diyoruz. Bu şifalı bitki özleri sayesinde oluşturulan bitkisel tabletler dilinizin üstüne konduğunda sigarayı en önemli bırakabilecek bir bitkisel formül almış oluyorsunuz. Bu formül beyinde endorfini arttırıyor. Böylece sigaranın verdiği keyiften çok daha fazlasını bitkilerle almış oluyorsunuz. Ve nikotin vücuttan uzaklaştığı için de bağımlılık yapan etkenler ortadan kaldırılıyor. Her yüz kişiden doksan sekizinde başarılı olarak gördüğümüz bu bitkisel takviye sayesinde yedi gün, sadece yedi gün kullanım ve sonuçta sigaraya stop, nikotine dur anlamında Nicdur diyorum. Ben doktorunuz Ömer Coşkun. Bugüne kadar yüzlerce insan gelip teşekkür etti. otuz yıldır, kırk yıldır sigara içen ve Nicdur sayesinde dört aydır, beş aydır, bir yıldır, üç yıldır sigarayı bırakmış insanların varlığı bizi çok mutlu ediyor. Bayanlar, cildinizi bozan sigaradan artık kurtulun. Güzelliğinizin anahtarı öncelikle zararlı kimyasal maddelerden kurtulmaktır. Bunun da en önemlilerinden, en başta gelen, en çok sizi rahatsız eden sigaradır. Sigaraya artık dur deyin, Nicdur deyin diyorum. Erkekler, yakışıklılığınızı bozan, ağzınızdan tutun bütün vücutta hijyeni bozan sigara. Sigaradan kurtulmanın yolu Nicdur. Nikotin artık dur, vücuttan uzaklaş. Nicdur sayesinde sigara bırakanlar kervanına siz de katılın.